Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes.
Ben de Sait. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle yan, soruyu yanlış bilersen limon yeme challenge çekiyoruz.
Hadi bakayım. Ama ödül var.
Arkadaşlar. Evet evet ödülü dur söyleyelim.
Hemen ödülü alalım.
Arkadaşlar ödül buradan baktığınız gör.
Bu sefer iki yüz lira.
Bu sefer yüz lira daha ekledik. iki yüz lira veriyoruz.
Hadi bakayım. Bunu da ben alacağım oğlum.
Parayı da şöyle koyduk. Parayı da şöyle koyalım. Tamam, taş kağıt ilk kim başlayacak?
Kim başlasın? Yok ya, sen başla.
Tamam, ben başlıyorum. İlk arkadaşlar sorularımız beş soru olacak. En çok az bilen, yani çok az bilen limonu yiyecek. Soruyorum.
Bilemeyen limonu yer, en çok limon yiyen kaybeder, en az limon yiyen parayı alır.
Yani evet. İlk birinci soruyla başlıyorum.
Başla.
Kur'an-ı Kerim hangisi hangisine hangisinin üzerine ne Kur'an edilmiştir? Deniz, güneş, arı, kalem.
Ne diyorsun oğlum?
Kur'an-ı Kerim'de hangisinin üzerine dua edilmiştir? Deniz, güneş, arı, kalem.
Arı.
Doğru cevap arı.
Yes be!
Bilemiyorum. Sende sıra.
Ben bir soruyorum. T D K atasözleri, pardon, T D K atasözleri ve deyimler sözlüğünde hangi kelimenin geçtiği bir atasözü veya deyim yoktur? Anladın mı?
Evet.
Uzundu biraz.
Tamam.
A. Sivrisinek, C. Çekirge, A. Sivrisinek, B. Kelebek, C. Çekirge, D. Örümcek.
Sinek.
Yanlış.
Neydi?
Kelebek. Y.
Tamam. Arkadaşlar.
Oğlum kabuğuyla nasıl yiyorsun onu?
Of. Vay ekşiymiş ha.
Oğlum ben bile kötü oldum. Oğlum kabuğuyla sen nasıl yiyebiliyorsun onu? Asla yiyemem kabuğuyla. Oğlum sakız gibi çiğneme hadi, hadi yut artık ya.
Ne yapayım?
Allah'ım yarabbim. Sakız gibi koyunlar var ya. Onun gibi çiğniyor ya.
Sonunu kapat, görünüyor buradan. Tamam.
Korkma.
Sıra bende.
Sor.
Soruyorum ikinci soruyu. Hangisinde de Dede Korkut hikayelerindeki karakterlerden değildir? A. Bala Hatun, B. Banu Çiçek, B. Bamsı Beyrek, D. Bayındır Han.
Bir daha söyler misin?
A. Bala Hatun.
Bala Hatun.
Doğru.
Wow.
Durum iki sıfır oldu. Tamam, sıra sende, sor.
Ben biraz zor seçmişim ama. Profesyonel boksta hangi sikletle mücadele eden boksör daha ağırdır? A. Hafif siklet. B. Tüy siklet. C. Horoz siklet. D. Sinek siklet. Bakayım cevaba.
Cevapları yine alabilir miyim?
Hmm. Hafif siklet, tüy siklet, horoz siklet, sinek siklet.
Ağır olarak değil mi?
Evet.
Tüy.
Cevap tüy mü diyor?
Evet.
Hangisi daha ağırdır?
Dur dur. Tüy değil, pardon. Horoz horoz horoz.
Hafif. Son karar.
Evet.
Bilemedim.
Neydi?
Hafif siklet.
Bak böyle koyma ama.
Aa.
Görünüyor ya, ben ondan.
Tamam bakma.
Bir de ben mi yiyorum?
Evet. Bak kabuğuyla yeme şunu. İki saat gevriliyorum böyle. İnternette bir koyun var biliyor musun? Gördün mü onu? Onun gibi
Bu da işte.
ekşidir. iki sıfır değil mi?
Söylüyorum.
Ben yeniyorum.
Hı hı. Hangisi bir Lassa sayı değildir? on yedi, on dokuz, otuz bir, otuz yedi.
otuz bir.
Hayır, on dokuz. Ye. Durum iki bir oldu.
Allah.
<laughs>
Oğlum.
Ama şöyle değil mi?
Ben bunu çiğnemem, ben direkt yuttum valla.
Tamam, sen de sıra, sor.
Çok kötü.
Sor. Son iki soru.
Oğlum daha şokum <laughs> geçmedi, bir dur ya.
<laughs> Son iki sorumuz kaldı.
Soruyorum.
Hı.
T D K güncel sözlükteki tanımına göre manolya nedir? A. Bir süs ağacı. B. Beyazın tonu olan renk. C. Meyveli kremalı bir tatlı. D. Tropikal bir meyve.
B.
B. Bir, B. Beyazın tonu olan renk mi?
Evet, onu oluyor.
Yanlış.
Ne?
Aa! Bir süs ağacıydı. Aa, hadi hadi hadi.
Hayır.
Aa! Aha!
Artık ağzım alıştı.
Benim alışmıyor hala.
Alıştı.
Ben bir tane yedim daha.
Durum üç bir. Sıra bende.
Sor bakayım.
Ümit Burnu ve ulusal ilk ilk Avrupalı denizci olan kaşif kimdir? Marco Polo, Bartolomé Diaz, Amerigo Vespucci, Christopher Columbia.
Sanki B gibi Diyaş falan var. O B miydi?
Doğru.
Yes be. Biliyordum. O soruyu bir yerden, hayır.
Ben mi yiyorum şimdi? Ha, sen yemiyorsun değil mi şimdi?
Bir yerden gördüm onu. Portekizli biriydi.
Sende sıra.
Ben de mi? Son soru mu?
Evet.
Yok lan, ne son sorusu oğlum? Daha dördüncü sorudayız.
Senin sen, sen soracağım, benim son sorum kaldı.
Ha. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyet Bayramı Türkiye'de, dur lan okuyamadım. Türkçem kaydı. <laughs> Türkiye'de Cumhuriyet Bayramı resmi olarak ne zaman kutlanmıştır? Resmi olarak.
Ne?
A. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, C.
He.
on dokuz bin dokuz yüz yirmi beş yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi beş, B. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dört, D. bin dokuz yüz otuz üç.
Cumhuriyet Bayramı kutlandı.
Evet, yirmi dokuz Ekim.
yirmi dokuz Ekim. E, tarihleri yine alsam?
bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz otuz üç.
A.
A. bin dokuz yüz yirmi üç mü?
Evet.
Yanlış.
Ne?
bin dokuz yüz yirmi beşte. Bunu ben buna görünce ben de şaşırdım biliyor musun?
Ben A sandım.
Ben ben de A biliyordum. Bir baktım B'ymiş.
Alıştım alıştım ağzım alıştı.
Ben alışmadım hala.
Sen daha bir tane yedin oğlum.
Ben bir tane yedim. Sor. Sen kaç tane yedin? Dört mü? Üç.
Öyle bir şey.
Üç üç.
Üç sen bir tane yedin.
Ben bir tane yedim. Tamam.
Ben sen kazandın da.
Hak et. Artık bunu dövme ihtimali yok.
Hangi çöl Asya'dadır?
Sor.
Kalahari, Atakama, Sahra, Arabistan.
Sahra.
Sahra mı diyorsun?
Evet.
<clears throat> Doğru.
Yes be. Oğlum.
Sor. Kolay zaten bu başta.
Kolay. Hangisi, bak senin memleketinden sordum sana.
Tamam tamam hadi sor.
Hangisi Ordu'nun coğrafi işaretle tescilli bir ürünü değildir?
Hı.
A. Pide, C. Kivi, B. Tost, D. Fındık.
Nasıl yani? Coğrafi bir şey değildir.
Coğrafi bir şey değil. Sadece orada oluyor.
Orada olan bir şey. Fındıktır. Orada olan şey fındıktır.
Yanlış.
E, orada olan bir şey dedin ama.
Ha pardon, evet fındık fındık.
Fındık biliyorum.
Fındık. Tamam o zaman.
üç iki.
üç bir. Sen üç tane yedin, ben bir tane yedim.
üç bir. Tamam üç bir.
Ben mi alıyorum parayı?
Hayır. Ben dört tane yedim, sen bir tane yedin.
Tamam dört bir. Ben mi alıyorum parayı?
dört bir. Sefere iki yüz lira sen alıyorsun.
Vaa, oo, ben zengin oluyorum abi bu videolarla.
Bir önceki videomuzda yüz lira aldı. Şimdi iki yüz lira aldı. üç yüz lira.
Bir dahaki videoda da üç yüz liraya alacağım he.
<clears throat> İnşallah. Hadi. Arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse yenisini çekeriz. Ee, abone olmayı ve yorumları yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.